Merhaba arkadaşlar. Ben olması gerektiği şekilde örnek kurulumu yaptım. Size de yine tekrar bir üstünden geçmek istiyorum. Omuzlara iki tane örnek koyuyoruz. Burada arttırma yerleri var reglan kısmında. Tekrar üç tane öne ve arkaya. Yine arttırma kısmı var. Yine iki tane diğer omuza. Bunu da kurarken şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Burada üç zincir çekerek yukarıya çıkıyoruz. Hemen yanına bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Arada iki zincir var. Tekrar iki tane ikili trabzan, üç zincir çekiyoruz. Hiç boşluk vermeden hemen yanındaki kutucuğa batıyoruz. Tekrar üç zincir çekiyoruz. Bu sefer bir tane kutucuk atlıyoruz. dokuz tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar bir kutucuk atlayarak üç zincir çektikten sonra buradaki kutucuğa batıyoruz. iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Arada yine üç zincir var. Bir tane kutucuk atlıyoruz. Hemen atladığımız kutucuğun yanındakine iki tane ikili trabzan. Yine üç zincir. Yine bir tane kutucuk atlıyoruz. dokuz tane trabzan. Bu şekilde üç tane yapıyoruz. üç tane yaptıktan sonra tekrar dokuz tane ikili trabzanı bitiriyoruz. Arada bir kutucuk atlıyoruz. üç zincir çekiyoruz. Hemen buradaki kutucuğa batıyoruz. Sık iğne şeklinde. Tığın üzerine iplik dolamadan. Tekrar üç zincir çekiyoruz. Hemen buradaki kutucuğun içine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Arada üç zincir çekiyoruz. Tekrar iki tane ikili trabzan, üç zincir. Hemen yanındaki kutucuğa batıyoruz. Tekrar üç zincir çekiyoruz ve dokuz tane trabzan yapıyoruz. Bir kutucuk atladıktan sonra bu şekilde devam ediyor. Bakın ben burada kurulumumu yaptım. üç zincirle yukarıya çıktım. iki tane zincir çektim. Pardon, ikili trabzan yaptım. Yanına arada iki tane zincir, ikili trabzan, üç zincir, bu şekilde devam etti. Şimdi burada bir püf noktası var arkadaşlar. Ben onu göstermek istiyorum size. Şu şeyleri eklerken arada bir zincir var. Hemen şurayı batıyoruz. İki tane ikili trabzan, arada iki zincir. Burada bir tane zincirimiz var. Bakın arada sanki böyle bitişikmiş gibi duruyor ama o şekilde değil. Arada bir tane zincirimiz var bizim. Bunlar bizim arttırma yerlerimiz olacak arkadaşlar. Şu ikili trabzanlar. Bakın. Bu iki tane dokuz trabzanın olduğu yer omuz için ayırdığım. Tekrar arttırma yerimi yaptım. Arttırma yerinden sonra şu iki tane ikili trabzan, arada iki zincir, tekrar iki tane ikili trabzan, bir zincir, dokuz trabzan. Bunlar şu arttırmaların kökünü oluşturacak arkadaşlar. Hani gövdenin kökü gibi düşünün. Tekrar burada omuz genişliğini, roba genişliğini verirken bakın burada arttı örneğimiz. üç tane de başladık ama Daha sonra dört oluyor. Daha sonra beş olarak artarak gidiyor. Buradaki ikili trabzan arada bir zincir. Sonra biz e, arada birer zincir olan trabzanlarımıza başlıyoruz. Bunları yaptıkça modelimiz genişlemeye başlayacak. Bu aradaki zincirlerimizi de e, modelin gidişatına göre genellikle üç zincirle devam ediyoruz ama belli bir yerden sonra bu kozalakların üstü e, daralmaya başladıkça buradan biz yine açacağız, dengeleyeceğiz bunu, fakat bazen elinizin ayarına göre hani gevşek olur, sıkı olur. Bunu siz hani zincirler kesinlikle azalmayacak ama artma ihtiyacı olursa bir zincir fazladan çekebilirsiniz buraya doğru. Şimdi ben devam ediyorum. Burada yapmıştım arttırmamı. dokuz tane trabzanımı bitirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha önceden altını kurmuştum hani bu arttırma yerlerini. Bunun üstüne devam ederken bu arada bunlar yine olacak arkadaşlar. Bunlar da şu yuvalar. Bunların kökleri. Bunun üzerinden biri kapanırken diğer e, kozalağı açmak için onun kökleri olarak düşünün. Yani birbirini kapatırken diğeri açılıyor. Biri kapanırken diğeri açılıyor. Bu şekilde. Şimdi devam ediyorum ben. dokuz tane trabzanın üzerine e, yine ben aralarında birer zincir olan dokuz trabzan yaptım. Yine bunların arasında üç zincir var arkadaşlar. O şekilde devam ediyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın şu arada alt sırada e, bunları yapmak için e, şu iki tane ikili trabzan aradaki zincir var ya, diğer e, kozalağın kökü. Onu yapmak için yuvamız vardı. üç zincir çektikten sonra tığın üzerine iplik doluyoruz. bir, iki, iki tane iki trabzan yaptık. bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bakın şu şekilde. Tekrar üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Hemen şuraya batıyorum tekrar. Tığın üzerine iplik dolayıp şu köşeden bakın. bir, trabzanımı yaptım. Arada bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki trabzana iki, tekrar bir zincir, üç, tekrar bir zincir, dört, bir zincir, beş, bir zincir, altı, bir zincir, yedi, bir zincir, sekiz, bir zincir, dokuz. dokuz tane trabzanımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi ne var arada? Yine e, bu arasında üç zincir olan şunun gibi bir şey yapmamız gereken yerimiz var. Yani diğer kozalağın kökünü oluşturacak. Tekrar üç zincir çekiyorum. Tam şuraya iki tane ikili trabzan yapıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Tekrar iki tane ikili trabzan.
Tekrar üç zincir. Hemen burada yine arada birer zincir olan trabzanları dokuz tane trabzanın üzerine yapmaya devam ediyorum. Şu köşeden battım. bir zincirimi çektim. iki zincirimi çektim. üç zincirimi çektim. dört zincirimi çektim. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi dokuzuncu trabzanımızı yaptık. Şimdi burada bir püf noktası var arkadaşlar. Nedir? Bakın şurada bunu yapmışız. Yani e, bu birleştirme yerindeki şuradaki e, bunu yaptıktan sonra tekrar arada bir zincir çekip bu alttaki zincirin hemen yanına batıp iki tane ikili trabzan, iki zincir, tekrar iki tane ikili trabzan, iki zincir, buradaki boşluğa batıp bu alttaki kökleri oluşturmaya devam edeceğiz. Onun öncesinde de bir zincirimi çekiyorum. Şuraya hemen bir zincir atlayarak şuradaki dibe bakın. Şuraya batıyorum. Bir, iki. Bakın arada bir zincirim var. İki tane ikili trabzan, tekrar iki zincir. Bu ikili trabzanı battığım yuvaya batıyorum tekrar. Bir, iki. Şu şekilde. dokuz tane trabzana yaptım. Aralarında birer zincir olan bir zincir çektim. Bir zincir atlayıp hemen dibine iki tane ikili trabzan, arada iki zincir, tekrar iki tane ikili trabzan yaptım. Burada olduğu gibi bakın, şu köşede göstereyim size. Şuradaki gibi. Hemen üç zincir çekiyorum ve hemen dibine batıyorum buraya sık iğneyle. Burada daha güzel anlayacağız onu şimdi. Bitti. Hemen üç zincir çekiyorum. Buraya batıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Buraya geliyorum arkadaşlar. Bakın burada da üst sıraya nasıl çıktığımı tekrar göstermek istiyorum. Şu köşesi var ya bakın şurada. Şuradan şu şekilde tığımın üzerine iplik dolamadan bakın. üç zincir çektim. Şu köşeye geliyorum. Şu üç zincire yukarı çıkmıştık ya. Bu köşeye geldim. Şu şekilde. Bunu böyle içinden çıkartıyorum. Buna kaydırma diyoruz. Tekrar diğer trabzanın tepesine batıyorum. Yine tığın üzerine iplik dolamadan tekrar kaydırıyorum. Bakın bunun üzerinde yürütüyorum sık iğnemi. Tekrar buraya geliyorum. Yine aynı şeyi yapıyorum. Burada bir tane sıkı çekiyorum, kitlemiş oldum. Bakın biz üst sıraya çıktık. Hiç belli bile olmuyor. Ama buradaki üç zincirden e, burayı fark edebilirsiniz. Yani ayraç, başlangıç, turbaşı diyebiliriz. Şuradaki iplikten ben ayırıyorum bunu. Tekrar üç tane zincir çekiyorum.
Tekrar iki tane ikinci trabzanımı yapıyorum. Şimdi iki tane ikili trabzan olacak. Zincirimizin üç zincirimiz trabzanın biri olmuş oluyor. Tekrar araya iki zincir. Tekrar iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Buradaki gibi. Şimdi bakın. Üçüncü sıraya çıktık. Eğer bu kutucukları saymazsak dokuz trabzan bir, dokuz trabzanın üzerine aralarında birer tane olan yine dokuz trabzan ikinci sıra. Bu üçüncü sıramız. Yani şuradayız arkadaşlar. Bu petekleri oluşturmaya başlayacağız. Bunlar da üçer zincir. Bizim burada zincirlerimiz yine üç tane. Genelde yani eliniz çok sıkı ya da gevşek değilse benim ördüğüm sayılarla devam ederseniz hiçbir sorun olmayacaktır arkadaşlar. Bu şekilde şimdi devam edelim tekrar. üç zincirimi çektim. Buraya batıyorum. Hemen yanına bakın. Şuraya değil, buraya. Tekrar üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir. Bakın şuradayız. Demin buraya yapmıştık ya iki tane ikili trabzan, aradaki zincir tekrar. Onun üzerine tekrar batacağız. Hemen şuraya yanına. Yani şunun üzerine. Bundan sonrası artık çok kolay. Su gibi akıp gidecek. Hiç kafanızı karıştıracak bir şey yok. Gerçekten çok kolay. Örmesi de bir o kadar zevkli bir bluz. İnanın bir tane ören tekrar ikinciyi zevkle örmek isteyecek. Bakın bunu yaptık şimdi. Yani tam şuradayız. Burada zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra. Ne yapıyoruz? Hemen e, şuradaki bakın birer tane zincir olan trabzanlarımız var ya arası. İsterseniz bir zincir çekebilirsiniz. Bu elinizin sıkılığına bağlı. Şu şekilde şu araya değil bakın. Şuraya bağlayacağız. Şurada olduğu gibi. Bakın şuraya değil, şu ikisinin arasına değil. Şu iki tane ikili trabzanın arası, tekli trabzanlarımız var ya arada bir zincir. O araya batacağız. Buraya batarsak buradaki petek sayımız bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olmaz. sekiz olur. Bu da bizi yanıltır. Bizim yedi tane peteğe ihtiyacımız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Onun için ne yapıyoruz? Buraya batmıyoruz. Bunun arasına batıyoruz. Ben yine bir zincir çekiyorum. Şuraya değil, buraya batıyorum. Tığın üzerine iplik dolamadan.
bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen yanındaki trabzanın boşluğuna. bir, iki, üç zincir, hemen boşluğuna. bir, iki, üç zincir, hemen buraya. bir, iki, üç zincir, tekrar buraya. bir, iki, üç zincir, yine buraya. bir, iki, üç zincir, buraya. bir, iki, üç zincir, yine buraya. Bakın. Bir zincirle burayı kilitledim. Burada kaç tane oldu kutucuğumuz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani şurayı yaptık arkadaşlar. Bir zincir çektim ben arada. İkili tane, iki, iki tane ikili trabzanı yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kutucuğumu yaptım. Yine üç tane zincirim var. Bu alttaki ikili trabzan olan kökün üstüne devam ediyorum. üç zincirle. Öncesi ve sonrası üç zincir. Şöyle devam ediyorum. Tekrar bakalım arkadaşlar. üç zincir çektim. Birincisi buradaydı. iki, üç. Tekrar iki tane ikili trabzan. bir, iki, bir, iki zincir arada. İkili trabzan. üç tane zincir çekiyorum. Tekrar buraya geliyorum. Sık iğne ile batmış oldum. üç zincir çekiyorum. yedi tane bunlardan yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç zincir çekiyorum tekrar. Şimdi geldik buraya arkadaşlar. Yani biz şu an iki tane omuzu bitirdik. Şuradaki örneğimizi bitirdik. Ee, burada tekrar bunun üzerine geçeceğimiz için ben burada üç zincir çektim ama onu söküyorum. Tek zincire düşürüyorum. Çünkü bunun üzerine tekrar bağlantı, yani şu kök yerini yapabilmemiz için şuradaki üstüne olanı yapıyorum. İki tane ikili trabzan, arada iki zincir. Bunu yaptık arkadaşlar. Şurada bir zincirimiz var. üç zincir çekiyorum. Bakın burada bir püf noktası var. Şurada kafanız karışmasın. Bunu batarken üst sırada şu ikincideyiz, şuradayız. Şu boşluğa batmayacaksınız arkadaşlar. Hemen şuradakine batacağız. Yani tekrar gösteriyorum. Şuraya değil. Buraya batıyoruz arkadaşlar. Şuna değil, buraya battık. Tekrar üç zincir çekiyorum. bir, iki, yine iki zincir. Tekrar iki tane ikili trabzan.
Bakın bunlar arttırma yerlerimiz. Yani şu reglandaki şu artışların olacağı yerler. üç zincir çekiyorum tekrar. Hemen şuraya batıyorum. Gördüğünüz gibi bakın. Zaten o kendini üst sıralarda belli etmeye başlıyor. Tekrar üç zincir çekiyorum. Yine bunun üzerine batıyorum. iki tane ikili trabzan yapıyorum. Arada iki tane zincirim var. Tekrar iki tane ikili trabzanım var. Burada hiç zincir çekmiyorum artık. Bir tane çekiyorum. Yani üç tane zincir çekmiyorum. Şurada yine o kuş gözü deyin, kutucuk deyin, üç zincirlere başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi tekrar buna geçmek için bir, iki, üç tane zincir, iki tane ikili trabzan, arada iki zincir, tekrar iki tane ikili trabzan, üç zincir yine bir, iki, üç. Tekrar bunun üzerine üç zincirle o kutucukları, kuş gözlerini, her ne derseniz onları yapmaya devam ediyoruz. Şimdi ben tekrar bu sırayı buraya gelene kadar bu şekilde örmek istiyorum arkadaşlar. Yani tekrar birleşim yerine gelip şu üst sıraya çıkana kadar devam edeceğim. Tekrar buluşalım.